Yorgancılık unutulmaya yüz tutan mesleklerden biri. Mesleğin son temsilcilerinden Hasan Kar, yorgancılığın kitabını yazarak tarihe geçti. Ömrünü işine adayan emektar usta, yorgancılığı ayakta tutmak için yenilikler ve icatlar yaptı. Ancak müşterilerin siparişlerini yetiştirecek bir çırak bulamıyor.
Üç renkli yorganı ilk siz mi diktiniz?
Tabii tabii ilk biz diktik, ilk biz yaptık bunu.
Kaç yaşındasınız?
Ben şu anda 76 yaşına girdim yani.
Peki kaç yıldır yorgan dikiyorsunuz?
62 yıldır bu mesleğimi yaparım yani.
Dile kolay, tam 62 yıl. Çocuk yaşta başladığı mesleği hala sürdürüyor. Hem de gelişen teknolojiye rağmen.
Yatak yaptım ben bugün mesela, yatağım da iddialıyım yani. 20. kattan atalım aşağı Kadıköy'de gidelim. Bakalım hangisi dağılacak. Modelli yorgan yok artık. Aman diyor anne diyor, bu diyor köylü işi diyor. Halbuki bilmiyor yani. Bunsuz olmazdı çeyiz.
Bu atlas yorganlar çeyizlerin baş tacıydı ancak çeyiz kültürü gibi onlar da yavaş yavaş unutuldu gitti. Buna rağmen Hasan Kar ömrünü adadığı mesleğini bu küçük dükkanda yaşatmaya çalışıyor.
Onlarca genç kızın çeyizi bu ellerden çıktı. 76 yaşındaki Hasan Kar yorgancılığın son temsilcilerinden. Sakarya'daki dükkanında oğlu Özkan Kar ve kalfasıyla zamana direniyor. Sağlık sorunlarına rağmen her gün işinin başında.
Hasan Kar 62 yıl boyunca yalnızca yorgan dikmedi. Aynı zamanda yorgancılığın kitabını da yazdı ve böylece mesleğinin tarihine de geçmiş oldu.
Şöyle derdi genç kızlarımız, Hasan amca başkasında olmasın, bende olan model yeni olsun, kimse de olmasın derlerdi. Onun işte beni yöneltti bu kitap bastırmaya.
80'li yıllarda mevcut desenleri bir araya getirdi önce. Talep artınca kendi tasarımlarını yaptı. Kitaplarında o modellerin nasıl dikileceğini de anlattı.
O dedi, sen mesleğin kitabını bastın, yorgancıların profesörü olmuşsun dedi o zaman. Herkeste var mı bu dedi. Yok dedim, ben yaptım dedim falan dedim. Ondan sonra sen dedi bundan bir tane gönder bakayım dedi Kültür Bakanlığı'na. Ve teşekkürnamem geldi. 3 tane teşekkürname geldi bana Kültür Bakanlığı'na o zaman.
Yazdığı 3 kitabı tescillenen Kar, Kültür Bakanlığı sanatkarı unvanı aldı. Ünü yurt dışına kadar ulaştı. İş yerinin duvarı teşekkür ve takdirnamelerle dolu.
Kültür Bakanlığı'na da kaydettiler beni. UNESCO'ya da kaydoldum. Bıraktılar tabii. Çoğu başka işlere, minibüsçülük işte, inşaatçılık gibi.
Teknolojiye yenilen birçok meslektaşı yorgancılığı bıraktı. Recep Usta da onlardan biri.
Bu işte karnımı doyuramadım. Evi geçindiremeyince gemilere gittim. Uzak yol gemilerde çalışıyorum. İşte şimdi izine geldim. Bu da benim patronum olduğu için yanına yardıma geldim.
Hasan Kar zorluğa rağmen yılmadı. Yaptığı yenilikler ve icatlarla mesleğini günümüze uydurmaya çalıştı. Başarılı da oldu.
Şimdilerde bütün evlerde elyaf yastık ve yorganlar var ama uyku sağlığını düşünenler doğal olana yani pamuklu ve yünlüye yönelmeye başladı. Hasan amca işte onlar için bu pamuklu mitil yorganları ve bu yastığı tasarladı.
Dükkanında üretmeye başladı.
Yün yorgan, pamuk yorgan eskileri söktürüyorlar. İnce yorgan yaptırıyorlar bize. Bunda rahatlık var. Bak yastık yaptım. Türkiye'nin gelecekte yastığıdır. Dışı pamukla dizayn edilmiş. İçerisinde karışık maddeler var yumuşak. Hiç basılmıyor, ezilmiyor, bozulmuyor. Fevkalade bir yastık.
Artık yün olur, pamuk olur. O tarz bir yastık isteyeceğim kendisinden.
Pamuktan yapılıyor.
Pamuktan yapalım.
Yün biraz sert oluyor.
Sert olur, evet.
Şimdilerde en çok mitil yorgan ve patentini aldığı özel tasarım yastık siparişi alıyor Hasan Kar. En büyük şikayeti yetiştirecek çırak olmaması.
Fevkalade meslek. Oturduğun yerde rahat bir meslek dalı. Fakat nedense veliler çocuklarını vermiyorlar bu mesleğe. Ondan üzüntülüyüm yani.